Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Son dönemlerde biliyorsunuz ki birçoğumuz evlerimizde ekmeklerimizi kendimiz yapıyoruz. Ee, daha sağlıklı olması açısından. Ee, şöyle bugün de sizinle beraber e, pofuduk ekmekler yapacağız. Bu görmüş olduğunuz e, ekmekleri yapacağız. E, bir diğer adıyla pohaça ekmek veya fırın ekmeği diyebiliriz. Son derece lezzetli bu ekmeklerin yapımına hep beraber geçelim. Ee, arkadaşlar öncelikle malzeme listemiz e, videomuzun açıklama kısmında e, belirtilecektir. E, bu köşede de e, çıkacaktır. E, oradan alabilirsiniz malzeme listelerinizi. E, şimdi e, hamurumuzun yapımına e, mayamızı aktifleştirerek e, başlıyoruz. İlk adımımız. E, bunun için e, mayamızı bir kaba alıyoruz. Ben bir kaseyi kullandım burada. Üzerine şekerimizi ilave ediyoruz. E, ve bir miktar su ilave edip biraz karıştırıp e, mayamızın aktifleşmesi için bekliyoruz bir miktar. Bu e, oda sıcaklığına bağlı olarak beş veya on dakika arasında e, değişebilir. Bakınız kabarcıklar oluşmaya başladı bile, bakınız. Şimdi üzerine bir kap koyup aktifleşmesi için bekletiyoruz. Açıkta kalabilir, problem değil. Bakınız mayamız nasıl aktifleşti. Köpük köpük oldu. Gayet güzel. Evet. Şimdi e, hamurumuzu yapmaya geçeceğiz. Yoğurma kabımıza unumuzu aldık. Ortasını açıyoruz ve aktifleşen mayamızı ilave ediyoruz yoğurma kabımıza. Bakınız mayanın nasıl köpürdüğünü görüyorsunuz. Ee, şimdi e, üzerine, hamurumuzun üzerine e, tuzumuzu ilave ediyoruz. Biraz daha karıştırıyoruz tuzun erimesi için. Kalan suyumuzu azar azar ilave ediyoruz hamurumuza.
Bu arada elimizle de yoğurabiliriz. Hiç fark etmez. Böylelikle e, yumuşacık bir hamur elde ettik. Bakınız. E, arada bir ellerimizi bir miktar e, sıvı yağla e, nemlendirebiliriz. Elimize hamurumuzun yapışmaması için. Bakınız yumuşacık bir hamurumuz oldu. Maya gelmeye bile başladı diyebiliriz. Fark ediliyor zaten hamurun güzelliğinden. Hamurumuzu olabildiğince bu şekilde yoğurun. Bakınız ne kadar nefis bir hamur oluşuyor. Evet. Şimdi hazırlamış olduğumuz hamurumuzun üzerine bir streç kapatıyoruz ve ayrıca bir örtü örtüp hamurumuzun mayalanması için dinlenmeye bırakıyoruz. Yaklaşık yarım saat kırk dakika kadar yeterli olacaktır oda sıcaklığına bağlı olarak. Evet, yarım saatin sonunda e, hamurumuz mayaya geldi. Bakınız. Gayet güzel kabarmış hamurumuz. Şimdi streçimi alıyorum üzerinden. E, ve hamurumuzu bir miktar daha e, ellerimizi yağlayarak e, hamurumuzun havasını, gazını alıyoruz. Aynı şekilde bakınız. Hamurumu tezgahımın üzerine aldım. Orada da bir miktar bu şekilde havasını alacağım. Ellerimize e, ara ara sıvı yağ sürersek e, daha rahat olacaktır bu işlemler. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum yaparsanız ayrıca sevinirim. E, bununla beraber abone olduğunuzda bildirimlerinizi açarsanız e, güncel videolarımdan anlık e, haberdar olursunuz. E, olumlu ve olumsuz e, yorumlarınızı bekliyorum. E, ayrıca beni Instagram'da da e, İkiz Annesinin Günlüğü olarak aynı şekilde takip edebilirsiniz. Orada da profilimiz mevcut. E, bununla beraber e, şunu da belirtmek isterim ki e, bin bir Yemek Tarifi e, web sayfamızdan da beni takip edebilirsiniz. Orada da e, tariflerim mevcut. E, bin bir yemek tarifi nokta com. Oradan da e, yemek tariflerimizi inceleyebilirsiniz. Şimdi sıra e, hamurumuzdan bezeler yapmaya geldi. Hamurumuzdan eşit parçalar e, alıyoruz. E, uygun gördüğünüz ölçülerde bezeler yapabilirsiniz bu arada.
Bakınız ben e, mandalina kadarlık bir e, beze yaptım. O şekilde devam edeceğim tüm bezelerimi oluşturmaya. E, ayrıca bu şekilde hamurları kesmeye çalıştığınızda bıçağınızı biraz ıslatırsanız hamurunuz daha rahat kesilecektir. Evet, bezelerimi oluşturdum. Tezgahımın üzerine bir miktar e, yağ serptim. Şimdi şeklini vermeye geldi hamuruma sıra. Bakınız, e, sandviç ekmeği şekli veriyorum burada ekmeğime. Bakın yavaş yavaş şekil almaya başladı hamurum. E, şimdi yağlı kağıt serili e, fırın tepsime hazırlamış olduğum ekmeğimi alıyorum. Bakın fırın tepsime e, unumu da serpiyorum. Üzerine ekmeğimi yerleştireceğim. Ve diğer bezelerimi de aynı şekilde oluşturmaya devam edeceğim. Tüm işlemler bittikten sonra üzerini örtüp on beş yirmi dakika kadar da bu şekilde mayalandıracağım ekmek. Bakınız mayalandı ekmeklerimiz. Gayet güzel kabardılar. Gayet nefis. Şimdi ekmeklerimiz üzerine bir fırça yardımıyla yoğurt sürüyoruz. Bakınız. Çok fazla bastırmamamız gerekiyor burada. Yumuşak dokunuşlarla hepsine yoğurt sürüyoruz. Evet, aynı şekilde. Şimdi ekmeklerimizin üzerine çizik atma zamanı geldi. Bir bıçak yardımıyla veya bir e, mevcutsa eğer bir jilet yardımıyla istediğimiz yerden istediğimiz şekilde e, çizikler atabiliriz ekmeğimizin üzerine bu şekilde. Bakınız bir kısmını e, bıçakla çizdim. Bir kısmını da jiletle görebilmeniz açısından. Evet. Evet, e, ekmeklerim fırına e, gitmeye hazırlar. iki yüz otuz derecede yirmi yirmi beş dakika kadar pişecekler. Evet ve sonunda nefis poğaça ekmeklerimiz fırından çıktılar. Bakınız yumuşaklığını görüyorsunuz. Ne kadar nefis görünüyorlar. Bakın sünger gibi ekmeklerimiz gayet muhteşem.
Yumuşacık. Bakın görüyorsunuz yumuşaklığını ekmeğimizin. Gayet nefis oldu ekmeklerimiz. Bu arada kanalımda farklı ekmek tarifleri de mevcut. Ee, oradan da e, diğer ekmek videolarımı izleyebilirsiniz. Ee, böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın.